Gusül abdesti nasıl alınır? Gusül abdesti İslam'da boy abdesti olarak bilinir ve bedenin tamamının yıkanmasını gerektirir. İşte gusül abdestinin alınışı, niyet, gusül abdesti almaya niyet edilir. Besmele çekme, Bismillahirrahmanirrahim denir. Önceki abdesti bozma. Eğer normal abdest aldıktan sonra gusül almak isteniyorsa önce abdest bozulur. Ellerin yıkanması, eller bileklere kadar yıkanır. Avret yerlerinin temizlenmesi, avret yerleri temizlenir. Normal abdest almak, normal abdest alınır. Yüz, kollar, baş ve ayaklar yıkanır. Ağza ve buruna su almak, ağza ve buruna üçer kere su alınır. Tüm vücudu yıkamak. Önce başa, sonra sağ omuza, sonra sol omuza su dökülerek tüm vücut yıkanır. Suyun her yere ulaşması sağlanır. Gusül abdesti bu şekilde alınır. Bu işlemler tamamlandıktan sonra gusül abdesti alınmış olur. Herkesin görmesi ve okuması için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.